Arkadaşlar merhaba. Bugün 10 Kasım Pazartesi şirketlere ait haberleri sizlere aktarmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Öncelikle arkadaşlar Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü vatanımız ve milletimiz adına yaptığı büyük işler için şükranla anıyorum. Ruhu şad olsun. Şimdi sizlerle bilançoları paylaşacağım arkadaşlar. Paylaşma fırsatı bulamadığım finansalları şöyle sırayla sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Şimdi Flap Kongre finansallarını açıkladı. Konsolide olmayan rakamları sizlerle paylaşacağım. Şimdi bu şirket 7.4 milyon net zarar var. Esas faaliyette de 19 milyon TL zararı var. Son 4 bilançoya baktığımızda yıllıkta 38 milyon net karı var. Net borcu bu şirketin 4.8 milyon TL. Ödenmiş sermayesi 93 milyon 750 bin TL. Piyasa değeri defter değeri oranı 0.95. Fiyat kazanç oranı da 23.90. Yine Kuzey Boru finansallarını açıkladı. Kuzey Boru'da da konsolide olmayan rakamları sizlerle paylaşacağım. Kuzey Boru'da bu bilançoda 14 milyon düşük bir net karı var. Esas faaliyette ise 12 milyon kar var. Kuzey Boru'da düşük kar açıklamış arkadaşlar. Finansman gideri 157 milyon TL finansman gideri olmuş bu bilançoda. Bir önceki bilançoda da Kuzey Boru'nun net karı rekordu arkadaşlar. 342 milyon net karı vardı. Bu bilançoda 14 milyon net karı var. Son 4 bilançoya baktığımızda yıllıkta 723 milyon net karı var. Net borcu 2.2 milyar. FAVÖK yıllıkta 338 milyon. Yani borçluluk yapısı biraz fazla gözüküyor. 2 milyar 276 milyon net borcu var. Yıllıktaki FAVÖK rakamı 338 milyon. Net borcun FAVÖK oranı 6.7 arkadaşlar. Bir de toplam borcu öz kaynağının üzerinde. Toplam borcu 5.1 milyar. Öz kaynakları ise 4.2 milyar. Öz kaynaklarını rekor seviyeye çıkarmış. Bu zamana kadarki en yüksek rakam 4 milyar 241 milyon TL öz kaynağı var. Bir önceki bilançoda öz kaynakları 4 milyar 82 milyonmuş. Yani yaklaşık 160 milyon TL kadar öz kaynağını bir bilanço döneminde artırmış. Ödenmiş sermayesi 600 milyon TL. Piyasa değeri defter değeri oranı 1.97. Fiyat kazanç oranı da 11.57 arkadaşlar. Yine Aksu Enerji finansallarını açıkladı. Aksu Enerji'de de konsolide olmayan rakamları sizlerle paylaşacağım. Aksu Enerji 29 milyon net zarar var. Esas faaliyette de 5.3 milyon kar var.
Şimdi Aksu Enerji'nin de son 4 bilançoya baktığımızda yıllıkta 14 milyon net zararı var. Net borcu 7.9 milyon. Düşük bir borçluluğu var. Ödenmiş sermayesi 66 milyon TL. Piyasa değeri defter değeri oranı 1.52. Yıllıkta zarar olduğu için de FK hesaplanmadı. Yine Bin Ulaşım ve Akıllı Şehir Teknolojileri finansallarını açıkladı. Bu şirkette de konsolide rakamları sizlerle paylaşacağım. Bin Ulaşım'da da arkadaşlar 125 milyon net zarar var. Esas faaliyette de 23 milyon zarar var. Şimdi bu şirket son 5 bilançonun 5'inde de nette zarar açıklamış. Bu bilançoda 125 milyon net zarar. Bundan önceki bilançoda 8 milyon net zarar. Ondan önce 40 milyon net zarar. Ondan önce 127 milyon net zarar. Ondan önce de 4,5 milyon net zararı var. Son 4 bilançoya baktığımızda yıllıkta 307 milyon net zararı var. Net nakit pozisyonunda olan şirketlerden biri. Net nakit pozisyonu 608 milyon TL. Çeyreklik bazda negatif FAVÖK'ü var. Negatif 44 milyon FAVÖK'ü var. Yıllıkta da negatif 53 milyon FAVÖK'ü var. Bu şirketin de ödenmiş sermayesi 112 milyon TL. Piyasa değeri defter değeri oranı 9.76. Fiyat kazanç oranı da yıllıkta zarar olduğu için hesaplanmadı. Yani borçluğunda sıkıntı yok ama zarar açıklamış. Hem esas faaliyette de zarar var. FAVÖK'te negatif. Öz kaynakları 1.9 milyar. Bir önceki bilançoda da 1.9 milyardı. Bir önceki bilançoya göre öz kaynağında yaklaşık 19 milyon TL'lik bir artış olmuş. Yine AHES Gayrimenkul arkadaşlar finansallarını açıkladı. AHES Gayrimenkul'de de konsolide olmayan rakamları sizlerle paylaşacağım. AHES Gayrimenkul 1 milyar 74 milyon net karı var. Güzel bir net kar var arkadaşlar. İkinci en yüksek net karını açıklamış. Bu zamana kadarki ikinci en yüksek net kar açıklandı. Bir önceki bilançoda 76 milyon net kar. Ondan önce 13 milyon net zarar. Ondan önce de 346 milyon net zararı vardı. Rekor net kar 2023'ün son çeyreği. O zaman 1.6 milyar net kar. Bu bilançoda 1 milyar 74 milyon net karı var. Esas faaliyette 256 milyon kar var. Tabii net karı esas faaliyet karının üzerinde. Burada öz kaynak yöntemiyle değerlenen yatırımların karlarından paylar 1 milyar 292 milyon TL'ymiş arkadaşlar bu rakam. Ve nette 1 milyar 74 milyon net karı var. Son 4 bilançoya baktığımızda yıllıkta 795 milyon net kar var. Net nakit pozisyonda olan şirketlerden biri. Net nakit pozisyonu 1 milyar 121 milyon TL.
Yani nakitleri güzel. FAVÖK de rekor. Çeyreklik bazda 257 milyon rekor FAVÖK'ü var. Yıllıkta yine 361 milyon rekor FAVÖK'ü var. Yine hasılat tarafı rekor. Çeyreklik hasılatı 328 milyon rekor. Yıllık hasılatı da 478 milyon. Bu da rekor arkadaşlar. Yani hasılat tarafı rekor, FAVÖK rekor, net kar ikinci en yüksek net karını açıklamış ve net nakit pozisyonda olan şirketlerden biri. Toplam borcu 1,5 milyar, öz kaynakları ise 6,9 milyar. Öz kaynaklarını da rekor seviyeye çıkarmış. Bir önceki bilançoda öz kaynakları 5,4 milyarmış. Şu anda 6,9 milyar öz kaynağı var. Yani bir bilanço döneminde yaklaşık 1,5 milyar TL öz kaynağını da artırmış. Ödenmiş sermayesi 195 milyon TL. Yani sermayesine göre baktığımızda rakamlar oldukça iyi arkadaşlar. Ve piyasa değeri defter değeri oranı 1,57. Fiyat kazanç oranı da 13,72. Yine Bin Yatırımlar Holding finansallarını açıkladı. Bin Yatırımlar Holding'de de konsolide olmayan rakamları sizlerle paylaşacağım. Bin Yatırımlar Holding'de de 784 milyon net zarar var. Bu şirket bir önceki bilançoda da zarar açıklamış. O zaman net zarar 1 milyar 592 milyondu. Ondan önceki bilançoda 5 milyar net kar. Ondan önce yine 4,9 milyar net zarar. Ondan önce de 2,5 milyar net zarar vardı. Yani son 5 bilançonun 4'ünde nette zarar var. Son 4 bilançoya baktığımızda yıllıktaki net zararı 1,6 milyar TL. Net nakit pozisyonu 479 milyon TL. Çeyreklik bazda negatif 65 milyon FAVÖK'ü, yıllıkta da negatif 247 milyon FAVÖK'ü var. Esas faaliyette de 6,3 milyon zarar var. Esas faaliyette de zarar var arkadaşlar. Nette 784 milyon zarar var. Toplam borcu 5,4 milyar. Öz kaynakları 14,7 milyar. Bir önceki bilançoda öz kaynakları 14,4 milyardı. Yani bir bilanço döneminde yaklaşık öz kaynağında 300 milyon TL'lik bir artış var. Ödenmiş sermayesi 1 milyar 290 milyon TL. Piyasa değeri defter değeri oranı 0,95. Yıllıkta zarar olduğu için de FK hesaplanmadı. Yine Link Bilgisayar finansallarını açıkladı. Link Bilgisayar'da da konsolide olmayan rakamları sizlerle paylaşacağım. Link Bilgisayar'da zarar açıklayan şirketlerden 23 milyon net zararı var. Esas faaliyette ise 22 milyon kar var.
Link Bilgisayar bir önceki bilançoda net karı 122 milyondu. Ondan önceki bilançoda 36 milyon net kar. Ondan önce de 253 milyon rekor net karı vardı. Yani son 4 bilançoya baktığımızda yıllıkta 404 milyon net karı var. Link Bilgisayarın ödenmiş sermayesi 21 milyon 750 bin TL. Düşük sermaye şirketlerden biri ve net nakit pozisyonunda arkadaşlar. Net nakit pozisyonu 293 milyon TL. Toplam borcu 497 milyon. Toplam borcu 497 milyon TL. Öz kaynakları ise 1 milyar 395 milyon. Bir önceki bilançoya göre öz kaynağında yaklaşık 75 milyonluk bir artış var. Öz kaynağını rekor seviyeye çıkarmış ve net nakit pozisyonunda yıllıkta 404 milyon net kar. 2025 yılında da 9 ayda 150 milyon net karı var. FAVÖK çeyreklik bazda 59 milyon. Yıllıktaki FAVÖK rakamı da 448 milyon. Burada yıllık FAVÖK rekor arkadaşlar. Yıllıkta 448 milyon FAVÖK. Yine hasılat tarafı rekor. Çeyreklik hasılatı 541 milyon. Bir önceki bilançoda hasılat 264 milyondu. Hasılat rekor. Yıllık hasılat rekor. Yıllık hasılatı da 1.6 milyon olmuş ama çeyreklik bazda nette zarar var. Burada net parasal pozisyon kaybı 49 milyon TL. Yine ertelenmiş vergi gideri 3 milyon TL. 23 milyon bir zararı var. Esas faaliyette ise 22 milyon kar var. Yani bilançosunda hasılat rekor, yıllık FAVÖK rekor, net nakit pozisyonunda olması güzel. Öz kaynakları rekor seviyede ve sermayesi 21 milyon 750 bin TL. Piyasa değeri defter değeri oranı 4.84, fiyat kazanç oranı da 16.71 arkadaşlar. FK'sı 16.71. Yani düşük sermaye şirketler böyle öz kaynak artışı ve net kar güzel olsa, biraz fazla olsa bu PDDD'yi, FK'yı daha rahat eritebilirler arkadaşlar. Şimdi Koroplast temizlik ambalaj finansallarını açıkladı. Bu şirkette de konsolide olmayan rakamları sizlerle paylaşacağım. Koroplast'ın arkadaşlar net zarar 33 milyon TL oldu. Esas faaliyet zararı da 6.7 milyon TL. Bu şirket de uzun süredir zarar açıklıyor. Son 5 bilançonun 5'inde nette zararı var. Bu bilançoda 33 milyon net zarar. Bundan önceki bilançoda 1.7 milyon net zarar. Ondan önce 51 milyon net zarar. Ondan önce 23 milyon net zarar. Ondan önce de 47 milyon net zararı varmış. Son 4 bilançoya baktığımızda yıllıkta 117 milyon net zararı var. Net borcu 273 milyon TL. Yıllıktaki FAVÖK rakamı 192 milyon. Net borcun FAVÖK oranı 1'in biraz üzerinde arkadaşlar. Çeyreklik FAVÖK'de 61 milyon TL. Toplam borcu 635 milyon. Öz kaynakları 855 milyon. Bir önceki bilançoda öz kaynakları 829 milyonmuş. Yani bir bilanço döneminde yaklaşık 36 milyon TL öz kaynağını artırmış. Ödenmiş sermayesi 174 milyon 600 bin TL. Piyasa değeri defter değeri oranı 1.67. Yıllıkta zarar olduğu için de FK hesaplanmadı. Bu şirketin esas faaliyette de 6.7 milyon zararı var. Yine Kalyon Güneş Teknolojileri finansallarını açıkladı. Kalyon'da da konsolide olmayan rakamları sizlerle paylaşacağım. Kalyon arkadaşlar 1 milyar 687 milyon net karı var. Esas faaliyette de 968 milyon kar var. Şimdi net karı ikinci en yüksek net karını açıklamış. Rekor net kar 2023'ün son çeyreği. O zaman 2.6 milyar net kar açıklamıştı şirket. Bu bilançoda 1 milyar 687 milyon net kar var. Yani bu bilançoda şöyle bir durum var. Bundan önceki 4 bilançonun 4'ünde de nette zarar vardı arkadaşlar. 5. bilançoda güzel bir kar açıkladı. Bir önceki bilançoda 671 milyon net zarar. Ondan önce 596 milyon net zarar. Ondan önce 519 milyon net zarar. Ondan önce de 593 milyon net zararı vardı. Bu bilançoda 1 milyar 687 milyon net kar var. Esas faaliyette de 968 milyon kar var. FAVÖK çeyreklik bazda 452 milyon. Yıllık FAVÖK'de 928 milyon. Ama borçluluk yapısı biraz fazla. Net borcu 13,5 milyar TL. Burada yıllık FAVÖK 928 milyon. Net borcun FAVÖK oranı biraz yüksek arkadaşlar. 13 milyar 505 milyon net borcu var. Yıllık FAVÖK 928 milyon. Net borcun FAVÖK oranı 14,5 arkadaşlar ve toplam borcu da öz kaynağın üzerinde. Toplam borcu 21 milyar 273 milyon TL. Öz kaynakları ise 14.1 milyar. Yani öz kaynağın oldukça üzerinde bir toplam borcu var. Bir önceki bilançoda öz kaynakları 11.8 milyarmış. Öz kaynak artışı çok iyi. Öz kaynakları rekor seviyeye çıkarmış arkadaşlar ve öz kaynaklarını bir bilanço döneminde yaklaşık 3.2 milyar kadar artırmış. Öz kaynak artışı çok iyi. Ödenmiş sermayesi 411 milyon 441 bin TL ve piyasa değeri defter değeri oranı 1.74 arkadaşlar ve fiyat kazanç oranı yıllıkta zarar olduğu için hesaplanmadı. Yıllık zararı 99 milyon TL. Yani burada bilançosunda ikinci en yüksek net karını açıklamış. Öz kaynakları rekor ama borçluluk yapısı biraz fazla gözüküyor bu şirketin. Hem toplam borcu hem net borcu FAVÖK'üne göre biraz fazla gözüküyor arkadaşlar.
Yine Banvit Bandırma finansallarını açıkladı. Banvit'te de konsolide olmayan rakamları sizlerle paylaşacağım. Banvit'te arkadaşlar zarar açıklayan şirketlerden 668 milyon net zarar var. Esas faaliyette de 557 milyon zarar var. Banvit'in de ödenmiş sermayesi 100 milyon TL. Banvit son 4 bilançonun 4'ünde de nette zarar açıklamış. Bu bilançoda 668 milyon net zarar. Bundan öncekinde 262 milyon net zarar. Ondan önce 14 milyon net zarar. Ondan önce de 856 milyon net zararı vardı. Yani son 4 bilançoya baktığımızda yıllıkta 1.8 milyar net zararı var. Net nakit pozisyonunda olan şirketlerden biri. Net nakit pozisyonu 2 milyar 81 milyon TL. Yıllıkta negatif 460 milyon FAVÖ, çeyreklik bazda negatif 92 milyon FAVÖ var. Toplam borcu 11,5 milyar. Öz kaynakları da 11,5 milyar. Yani öz kaynağa kadar neredeyse toplam borcu var. Bir önceki bilançoda öz kaynakları 11,3 milyarmış. Yani bir bilanço döneminde yaklaşık 190 milyon TL'ye kadar öz kaynağını artırmış arkadaşlar. Ödenmiş sermayesi 100 milyon TL. Piyasa değeri defter değeri oranı 1.55. Yıllıkta zarar olduğu için de FK hesaplanmadı. Bir de arkadaşlar geçtiğimiz hafta Cuma gecesi SPK'nın bülteni paylaşıldı. Bu bültende iki şirketin halka arz başvurusu onaylanmış arkadaşlar. Pasifik Holding mevcut sermaye 18 milyar, yeni sermaye 20 milyar olacak. Hisse satış fiyatı 1,5 TL. Yine burada Vakıf Factoring mevcut sermaye 850 milyon, yeni sermaye 900 milyon TL olacak. Burada hisse satış fiyatı 14 TL 20 kuruşmuş arkadaşlar. 14 TL 20 kuruş sabit fiyat üzerinden satışa sunulacakmış. Yine birkaç tane daha haber sizlerle bir paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi geçtiğimiz hafta para giriş çıkışlarına baktığımızda haftalık rakamları paylaşacağım. Haftalıkta BIST 100 endeksinde %0.43'lük bir düşüş vardı. Haftalıkta arkadaşlar net para çıkışı BIST 100'den 21,5 milyar TL oldu. BIST 30 endeksinde net para çıkışı 15 milyar 177 milyon TL oldu. Tüm hisseler bazında da net para çıkışı 38,3 milyar TL oldu. Geçtiğimiz hafta nette en fazla para çıkışının olduğu hisseler şöyle. Destek Finans Factoring net para çıkışı 5 milyar 820 milyon TL oldu. Tera Yatırım Teknoloji Holding net para çıkışı 5 milyar 56 milyon TL. Işıklar Enerji net para çıkışı 2 milyar 727 milyon TL. Sasa Polyester net para çıkışı 2 milyar 49 milyon TL. Tera Yatırım Menkul Değerler AŞ'de net para çıkışı 1 milyar 930 milyon TL. Aselsan'da 1 milyar 815 milyon TL. Sümer Varlık Yönetiminde 1 milyar 385 milyon TL. Ereğli Demir Çelik'te 1 milyar 362 milyon TL.
Türk Hava Yolları'nda 1 milyar 79 milyon TL. Türk Telekomünikasyon AŞ'de de net para çıkışı 803 milyon TL olmuş arkadaşlar. Bu hafta 5 şirketinde genel kurul toplantısı var. Yarın yani 11 Kasım Salı günü Eksun Gıda'nın olağan genel kurul toplantısı var. Yine 13 Kasım Perşembe günü A1 Yenilenebilir Enerji'nin olağanüstü genel kurul toplantısı var. Doğusan Boru'nun olağanüstü genel kurul toplantısı var. 14 Kasım Cuma günü de Adra Gayrimenkul'ün olağanüstü genel kurul toplantısı var. Ve Merko Gıda'nın da olağan genel kurul toplantısı var. Şimdi geride bıraktığımız hafta BOFA tarafına baktığımızda Bank of America müşterileri de 5 milyar 50 milyon TL net satışla haftayı geride bıraktı. BOFA tarafı da nette satıştaydı. BOFA'nın en fazla sattığı hisselerde Türk Hava Yolları birinci sırada. Türk Hava Yolları'nda net satış 2 milyar 783 milyon TL oldu. Turkcell'de net satış 964 milyon TL ve Ereğli Demir Çelik'te de net satış 907 milyon TL olmuş arkadaşlar. BOFA'nın en çok aldığı hisselerde de Tüpraş birinci sırada. Tüpraş'ta net alış 1 milyar 554 milyon TL oldu. Akbank hissesinde net alış 1 milyar 202 milyon TL. Türk Telekomünikasyon AŞ'de net alış 1 milyar 73 milyon. Migros'ta 584 milyon. Türkiye Sigorta'da 455 milyon. Türkiye Garanti Bankası'nda da net alış 396 milyon TL oldu. Geçtiğimiz hafta Ziraat Yatırım tarafına baktığımızda Ziraat Yatırım müşterileri 1,5 milyar TL net satışla haftayı geride bıraktı. Ziraat Yatırım üzerinden geçtiğimiz hafta en çok alınan hisselerde Aselsan birinci sırada. Aselsan'da net alış 366 milyon TL oldu. Ereğli Demir Çelik'te net alış 240 milyon TL. Sasa Polyester'de 134 milyon. Ford Otomotiv'de 106 milyon TL. Emek Elektrik'te de net alış 70 milyon TL oldu. Geride bıraktığımız hafta Ak Yatırım tarafına baktığımızda Ak Yatırım müşterileri 2 milyar 410 milyon TL net satışla haftayı geride bıraktı. Ak Yatırım üzerinden en fazla alınanlarda Koç Holding birinci sırada. Koç Holding'de net alış 342 milyon TL oldu. Tüpraş'ta net alış 290 milyon TL. Pegasus'ta 265 milyon. Türk Hava Yolları'nda 206 milyon. Gübre fabrikalarında net alış 197 milyon TL oldu. Geçtiğimiz hafta Ak Yatırım üzerinden en çok satılanlarda burada Ereğli Demir Çelik net satış 1 milyar 52 milyon TL oldu. Aselsan'da net satış 843 milyon TL. Hacı Ömer Sabancı Holding'de 521 milyon. Türkiye Garanti Bankası'nda da net satış 375 milyon TL oldu.
Geçtiğimiz hafta Oyak Yatırım tarafına baktığımızda Oyak Yatırım müşterileri yine 1 milyar 570 milyon TL net satışla haftayı geride bıraktı. Oyak Yatırım üzerinden en fazla alınanlarda BİMAS birinci sırada. BİMAS'ta net alış 225 milyon TL oldu. DAP Gayrimenkul'de net alış 115 milyon TL. Turkcell'de de 109 milyon TL'lik net alış yapmışlar. Yine Garanti BBVA Yatırım tarafına baktığımızda Garanti Yatırım müşterileri de geçtiğimiz hafta 1 milyar 330 milyon TL net alışla haftayı geride bıraktı. Garanti Yatırım tarafı nette alıştaydı. Garanti Yatırım üzerinden nette en fazla Aselsan alınmış. Aselsan'da net alış 483 milyon TL oldu. Türk Hava Yolları'nda net alış 288 milyon TL. Ereğli Demir Çelik'te 209 milyon. Margün Enerji'de de 170 milyon TL'lik net alış yapılmış. Şimdi geçtiğimiz hafta en fazla açığa satış yapılan hisselerde Türk Hava Yolları birinci sırada. Açığa satış işlem hacmi 13.1 milyar TL oldu arkadaşlar. Akbank'ta açığa satış işlem hacmi 12.8 milyar TL. Türkiye İş Bankası C hissesinde 10 milyar 401 milyon TL. Aselsan'da 9.2 milyar. Yapı ve Kredi Bankası'nda 8.8 milyar TL. Ereğli Demir Çelik'te 8.5 milyar. Koç Holding'de yine 8.2 milyar. Türkiye Garanti Bankası hissesinde de açığa satış işlem hacmi 7.3 milyar TL oldu. Geçtiğimiz hafta borsamızda en fazla düşen hisseler şöyle: Borlis Otomotiv haftalıkta hisse %40 düşmüş arkadaşlar. Yine Doğan burada dergi yayıncılık %33 düşmüş. Invesco Holding %28, Green Türk Holding %28, Tekart İnşaat %27, Lidya Yeşil Enerji %25, Gıpta Ofis %25, Hedef Girişim Sermayesi %25, Avrasya Gayrimenkul %22, Tera Yatırım Teknoloji Holding'de geçtiğimiz hafta %20 düşmüş arkadaşlar. Geçtiğimiz hafta en fazla yükselen hisselerde de Işıklar Enerji %40 yükselmiş. Burçelik Vana %28, Marmara Holding %27 yükselmiş. Yine Gentaş Dekoratif %26, TSKB Gayrimenkul %24, Manas Enerji %23, Emek Elektrik %23, Dof Robotik %23, Temapol Polimer %23, Yibitaş Yozgat'ta %22 yükselmiş arkadaşlar. Şimdi geçtiğimiz hafta para girişinin en fazla olduğu hisselerde şöyle arkadaşlar. Çan 2 Termik net para girişi hisseye 716 milyon TL oldu. Koç Holding'e net para girişi 626 milyon TL oldu. Trabzonspor'a 458 milyon TL, Tekart İnşaat'a 408 milyon TL, İhlas Holding'e net para girişi 404 milyon TL, Lidya Yeşil Enerji'ye 398 milyon, İhlas Gazeteciliğe 348 milyon TL, Pasifik Eurosa'ya 336 milyon, Tukaş Gıda'ya 240 milyon, Coca-Cola içeceğe de net para girişi 185 milyon TL olmuş arkadaşlar. Şimdi geçtiğimiz hafta HSBC tarafına baktığımızda HSBC müşterileri de 1 milyar 950 milyon TL net satışla haftayı geride bıraktı. HSBC üzerinden nette en fazla alınanlarda Turkcell birinci sırada, net alış 643 milyon TL oldu. Hacı Ömer Sabancı Holding'de net alış 384 milyon, Koç Holding'de net alış 371 milyon TL, Migros'ta 188 milyon, Pegasus'ta da net alış 159 milyon TL oldu. Şimdi ABD tarafında da hükümet hala kapalı arkadaşlar. Ve ABD'de pazar günü yani dün 2700'den fazla uçuş iptal edilmiş arkadaşlar. Ve 10.000'den fazla uçuşta da gecikme yaşanmış. Bu rakamlar hükümet kapanışının başladığı günden bu yana en fazla aksamanın yaşandığı günü işaret ediyormuş. Beyaz Saray Ekonomi Danışmanı Hassett, federal hükümet kapanmasının uzaması durumunda ABD'nin 4. çeyrek ekonomik büyümesinin negatif olabileceği uyarısında bulunmuş. Yeni günde de ABD'de federal hükümetin açılması yolunda ilk adım atıldı. Federal hükümeti açacak harcama tasarısının senato gündemine alınması için gerekli 60 oy 8 demokrat senatörün desteğiyle bulunmuş arkadaşlar. Bu doğrultuda da yeni günde ABD piyasaları teknoloji hisseleri öncülüğünde genele yayılacak şekilde alıcılı seyrediyormuş arkadaşlar. Bu tabi olumlu bir haber. Çünkü ABD tarafında belirsizlik, hükümetin kapanması dünya genelinde de piyasaları olumsuz etkiliyor. Şimdi bilançolar da arkadaşlar sona geliniyor. Bu akşam bayağı bir bilanço açıklanması bekleniyor. Yani 200'e yakın şirketin finansalların açıklanması bekleniyor. Bugün yine saat 10'da sanayi üretim endeksi verileri açıklanacak. Bu veriler de önemli. Sanayilere de bugün bakacağız arkadaşlar. İnşallah rakamlar iyi gelir. Yine ABD hükümetinin kapanması sona erip ermeyeceği takip edilecek. Buradan da gelecek olumlu haberler piyasaları olumlu etkileyebilir arkadaşlar. Bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan saat 8.30'da Anıtkabir'i ziyaret edecekmiş. Saat 11'de de Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ebediyete irtihalinin 87. yıl dönümü dolayısıyla Atatürk Kültür, Dil ve Tarih Yüksek Kurumu'nda düzenlenecek olan anma törenine katılacakmış ve saat 13'te de AK Parti Genel Merkezi'nde MYK toplantısına başkanlık edecekmiş Cumhurbaşkanı Erdoğan.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Uraloğlu da Kahire'de Transmi 2025 fuarı kapsamında sanayi, ulaştırma ve lojistik uygulamada Orta Doğu ve Afrika'nın birbirine bağlanması paneline katılacakmış. Mısır Ulaştırma Bakanı ile de ikili görüşme gerçekleştirecekmiş arkadaşlar. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan da ABD'de temaslarda bulunacak. ABD Başkanı Trump Beyaz Saray'da Suriye Cumhurbaşkanı Şara ile de bir araya gelecekmiş arkadaşlar. Evet, haberler böyle arkadaşlar. Şirketlere ve gündeme ait haberleri sizlere aktarmaya çalıştım. Hepinize iyi günler. Burada belirttiklerim yatırım tavsiyesi değildir. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Kalın sağlıcakla.